Ah, ah!
Hayrola Temel, gene derinden ahladın.
Ya Dursun, insanın arada eski günler aklına geliyor da.
Niye ki ula?
Ulan niye olsun? Ben eskiden polemiydim. Tuttuğumu koparırdım. Bir yumrukta çınar ağacını devirirdim. Ya şimdi iki adım atmada zorlanıyorum.
Ben hala aynıyım Temel, hiç değişmedim.
Nasıl yani?
Gençliğimde de karımın çeyiz sandığını kaldıramazdım, şimdi de kaldıramıyorum.
Nasıl?
Temel emici, Temel emici.
Ne oldu uşağım?
Sizin ev cayır cayır yanay.
E bizim ev yanayı da bana niye haber veriyorsun ki? Gidip karımı bulsana.
Niye ki?
Evin bütün işlerinden o ilgileniyor.
Nasıl?
Nasıl?
Efendim, kahkahanın yeni adresi Fıkralarla Türkiye. Kanal 7'deyiz.
Vay komşu, nasılsın?
İyiyim komşu, sen nasılsın?
Ya, sağ ol, Allah razı olsun, ben de iyiyim. Geçen gün senin hanım benim hanıma söylemiş. Buradan taşınıyorsunuz galiba.
He, taşınıyoruz.
Ne zaman?
Kısmetse 3 yıl sonra taşınıyoruz.
Oh oh, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırdır hayırdır. Gittiğimiz yerdeki komşularımız bir iyiydi, bir iyiydi ki sorma. Çok iyi komşularımız olacak.
Bizimkiler de aynı.
Sizden mi taşınıyorsunuz?
Yok ulan, siz taşınıyorsunuz ya, o yüzden söylüyorum.
Nasıl?
Vay ben öleydim vay. Vay ben öleydim vay.
Selamun aleyküm Selo.
Aleyküm selam.
Ulan ne oldu, dişin mi ağrıyor?
Yok, romatizmam tuttu. Ulan görmüyorsan dişim ağrıyor.
Ha, doktora moktora gitti mi bari?
He var, doktordan geliyorum kurban.
Ne dedi dişçi?
Ulan ağzımı açtı böyle baktı. Dedi ki Selo Bey, dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür. Dişinizdeki oyuk çok büyüktür.
Ulan tamam, biz salak mıyız? Niye üç kere tekrar ediyorsun?
Yok, ben de doktora öyle söylemişim. Dedim ki ulan ben salak mıyım? Niye üç sefer tekrarlıyorsun? Dedi 100 sefer tekrarlamıyorum. Dişinizdeki oyuk öyle büyük ki yankı yapıyor.
Uy?
Vay ben öyleydim.
Geçmiş olsun canım kardeşim.
Efendim, sabah kahvaltılarında en zor olan şey çatalı zeytine batırmaktır. Karadeniz'deyiz. <laughs>
Ulan garson, torunum bir bak bana bakayım.
Bakayım efendim, buyurun.
Bana böyle kahvaltılık bir şeyler çedir.
Peki efendim, ne alırdınız?
Ya zeytin, peynir, hamsi işte bir şeyler kedir işte. Kahvaltılık bir şeyler kedir ha.
Hemen getireyim efendim. Efendim buyurun. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Yardım ister misiniz beyefendi?
Yok yok, gerek yok.
Efendim yakalayamayasınız. Verin çatalı ben yakalayayım.
Al yakala o zaman.
Buyurun efendim, yakaladım.
Tabii ben yordum onu, sen yakaladın onu. Zaten yorulmasaydı yakalanmayacaktı.
Nasıl?
Torunum bakar mısın?
Buyur Emice.
Şu demir kapıyı açar mısın torunum?
Tabii Emice, ne demek?
Sağ olasın.
Ya Emice, bu kapı rahat rahat açılı kapanı. Bunu sen de açabilirdin.
Dediğin gibi torunum. Bu kapıyı ben kendim de açabilirdim. Ama o zaman kapının üzerindeki boyanın kurumasını beklemek lazımdır.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Erzurum'dayız.
Selamun aleyküm ağama kurban.
Aleykümselam Mülayim. Otur otur. Nasılsın?
Sağ olasın ağama kurban.
Bugün de Ramazan'ın ikinci günü. Ramazan'dan aran nasıl?
Çok iyi ağama kurban. Allah'ıma şükürler olsun.
Düneyin seni tumbun orada görmüşler. Hayırdır?
Bizim kaybolan Tosun'u arıyordum ağama kurban.
Yanında da erzak çantası varmış.
Azıkım olmuştu.
Ulan Ramazan'ın birinci günü azığından ne işin var senin? Yoksa oruç değil miydin?
Orucudum ağama kurban. İftara kavuşamam diye azığı yanıma almıştım.
İkindide de yumurtayla domates yerken görmüşler seni. Tadı nasıldı?
Domatesler çürüdü de attım ağama kurban.
Yo, demek orucu bastın he?
Vallahi yalan ağama kurban. Yumurtaları da zaten hiç yemedim.
Niye?
Tuz yok idi.
Oruç yemenin hesabını soracağım sana. Seni bugün teravide de göremedim.
Oradaydım ağama kurban.
Ben niye görmedim? Kahvede pişti oynarken görmüşler seni.
İki el pişti oynadık, o arada ezanlar okundu, kalktık camiye gittik ağama kurban.
Hesaplar kime kaldı?
Hocaya.
Sen hangi camiye gitmiştin?
Üstteki camidaydık ağama kurban. Demek ki sen alttaki camiye gittin ya, onun için beni göremedin.
La köyde hepsi bir tane cami var oğlum.
İşte ben de onu diyorum zaten. Ha, ben mafildeydim, onun için göremedim.
Oğlum mafilde kadınlar var.
Kadınların arka tarafında kırıydım ağama kurban.
La kadınların arkasında hiç namaz kılınır mı?
Ya ağama kurban, centilmenlik ettik, kadınları ön tarafa aldık, ben de arka tarafta kıldım.
Ne?
Vay kardeşim Cemal, nasılsın?
Eyvallah Edi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kahveye gidiyorum. Sen gelmeyecek misin?
Yok, benim biraz işim var.
Lan ne işin var senin?
Ya bugün kaynanamın elim yıl dönümüydü da.
Ha, mezarlığa gideceksin.
Yok, hayvanat bahçesine gidiyorum.
Lo, hayvanat bahçesinde ne işin var senin?
Ula ben her sene kaynanam yiyen aslana et götüreyim de ona minnet borcumu ödeyirim.
Nasıl?
Sevgili dostlar, bu haftanın sonuna geldik. Bize göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederiz. Haftaya biz yine bu kanalda aynı saatte buradayız. Kimseye randevu vermeyesiniz. Fıkralarla Türkiye ekibi Türkiye'yi dolaşmaya devam ediyor. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.